İndim ama bir de bunun çıkışı olacak. Hacıkadın Deresi bayağı güçlü akıyor. Evet, lağım kokusu geldi. O çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Önceden bu yukarıda gecekondular vardı. Oradaki girişi tıkamışlar. Lağım kokusu çok rahatsız edici.
Bu alttan da bir lağım çıkışı var. Evet, buradan da lağım gelişi var. Renginden belli. Sağdan gelen var. Bir de buradan rögar patlağı var bence. İşte Çubukçayı'nın lağım kaynaklarından bir tanesi de burası. Bu sanırım yollardan gelen yağmur suyu atığı. Ancak bu lağım, kanalizasyon renginden de belli. Şuradaki pisliklerden belli. Kağıt peçeteler, kağıt havlular, onlar erimiyor çünkü. Hepsi burada toplanmış. İşte bu su birazdan öteki tarafta heyelan dolgusu yapılıyor. Onlar tarafından önü kesiliyor. Bu su nereye gidiyor? Onu bilmiyorum. Bu su toprağı gevşetiyor olabilir. Evet, artık buradan ayrılma zamanı. Şuradan tekrardan geri çıkacağım. Buradan şu görünenin daha üstüne çıkacağım. Bayağı bir yüksek. Kokudan da kaçmam gerekiyor.
Önce kendimi de ölümsüzleştireyim. Kendimi de ölümsüzleştireyim. Yağmur çiseliyor. Düşmemek için de bu yağmur suyu olsa gerek. Burada gecekondular vardı. Hacıkadın buradan Ankara'ya doğru ilerliyor.